Premium otomobil üreticisi Lexus, L F Z Electrified konsept aracının dünya lansmanını gerçekleştirerek marka evriminde yeni bir dönemi başlattı. Konsept aracın lansmanı ile birlikte Lexus gelecek vizyonunu da ortaya koydu. Dünyanın en geniş premium hibrit araç ürün gamına sahip olan Lexus, aynı zamanda L F A gibi süper spor otomobiller ve F performans modelleriyle segmentinde eşsiz konumuyla öne çıkıyor. iki bin beşte R X dört yüz E ile başlayan hibrit araç stratejisi bugün global olarak iki milyon adede yaklaşan satış başarısına ulaştı. Günümüzde Lexus dünya çapında doksan civarında ülkeye dokuz hibrit ve bataryalı elektrikli araç satışı gerçekleştiriyor. Markanın yenilikçi yaklaşımı ve elektrikli motorlar konusundaki öncü konumu sayesinde ileriye doğru daha sağlam adımlar atıyor. Lexus markasının deneyimi ve yenilikçi yaklaşımıyla şekillenen Lexus Electrified vizyonu, yine premium kullanıcıların beklentilerini aşacak otomobillerle tüketiciye ulaşacak. Lexus'un dünya lansmanını gerçekleştirdiği yeni L F Z Electrified konsepti de bu anlayışla birlikte tasarlandı. Sürüş performansı, etkileyici tasarım ve yüksek teknoloji kapasitesiyle Lexus'un iki bin yirmi beşte pazara sunmaya başlayacağı özellikleri temsil ediyor. Elektrikli güç ünitelerinin sunduğu yeni fırsatlarla birlikte Lexus'un kendi has sürüş deneyimi daha ileri taşınacak. L F Z Electrified aynı zamanda gelişmiş teknolojileri ve özel olarak geliştirilen elektrikli araç platformunu kullanıyor. Bu sayede konvansiyonel araçlara göre batarya ve elektrikli motor, Direct four, dört çeker sürüş teknolojisi ve diğer özellikler ideal konuma yerleştirilerek üstün dinamik performanslar elde edilmesi sağlanıyor. Aynı zamanda yakın gelecekte Lexus müşterilerine sunulacak geliştirilmiş bilgi eğlence sistemlerini de içeriyor. Lexus iki bin yirmi beş yılına kadar dünya çapında farklı ülke ve bölgelerin ihtiyacını karşılamak için bataryalı elektrikli araç, plug-in hibrit ve kendi kendini şarj eden hibrit araçlar dahil olmak üzere yirmi tamamen yeni veya yenilenmiş model pazara sunacak. Lexus ana modelleri sedan ve S U V ürün gamını güçlendirirken aynı zamanda spor modeller, şoförlü kullanıma uygun ve tamamen yeni kategorideki modeller gibi yeni araçlar da sergileyecek. Lexus, dünya çapındaki müşterilerinin farklı beklentilerini aşarken aynı zamanda yeni premium değerler de sunarak farkını ortaya koyacak.
Lexus iki bin yirmi beşe kadar tüm modellerinin elektrikli versiyonlarını sunmayı planlıyor ve bu süreçte global satışlarının yarısından fazlasının elektrik motorlu olması bekleniyor. Bununla birlikte iki bin elliye kadar tüm modellerinin üretim materyalleri, parça ve araç lojistikleri, bertaraf etme geri dönüşüm dahil yaşam döngüsü boyunca karbon nötr olması hedefi bulunuyor. Lexus araçlarında kullanılacak materyaller de çevresel etkiler dikkate alınarak özenle seçilecek. Lexus'un online tanıtımla ilk kez gün yüzüne çıkardığı L F Z Electrified konsepti, markanın tasarım, sürüş ve ileri teknolojileri açısından geleceğini temsil ediyor. Bu konseptten ilham alan modeller iki bin yirmi beş yılından itibaren tanıtılmaya başlanacak. Özel olarak geliştirilen elektrikli araç platformu üzerine yapılan L F Z Electrified, markanın kendine has sürüş deneyimini daha da ileriye taşımayı hedefliyor. Aracın dış tasarımı Lexus'a özgü duygusal çekiciliği vurgulayarak bunu arkaya konumlandırılan yüksek güce sahip elektrikli motor ve dinamik performansla kombine ediyor. Aracın içerisinde ise ferah ve minimalist bir tasarım öne çıkıyor. L F Z Electrified'ın kabin tasarımı Japonca'daki dizgin anlamına gelen Tazuna kelimesinden ilham alıyor. Bu insan merkezli Tazuna kokpit tasarımı, at ve binicinin kurduğu ilişkiye benzer şekilde sürücünün tüm hamlelerini otomobilin en yüksek hassasiyetle tepki vermesini sağlıyor. Aracın yapay zekası, sürücü ve diyalogları kullanarak kişisel tercihlerini ve sürücünün davranış karakteristiğini öğreniyor. Böylece rota rehberliği ve gidilecek konum hakkında bilgiler verebiliyor. Lexus sürüş imzası diye adlandırılan sürüş tarzı, otomobilin hızlanması, yavaşlaması ve yönlendirilmesi sırasında sürücüyle kesintisiz bir iletişim sağlıyor. Batarya ve motor en iyi sürüş hissini sağlayacak şekilde konumlandırıldı ve aracın ağırlık merkezi aşağıya çekildi. Yeni konumlandırma sayesinde yol yüzeyinden gelen gürültü ve titreşimler de azaltıldı. Böylece Lexus araçlarının öne çıkan sessizliği ve sürüş konforu seviyesi daha da ileri taşındı. Yeni yerleşimle birlikte kabinde daha fazla yaşam alanı ve konfor da sunuluyor. Lexus'un yeni Direct four sistemi ise yüksek torka sahip elektrik motorların bağımsız bir şekilde kontrol edilebilmesini sağlıyor. Sistem sürüş şartlarına göre aracı önden çekişli, arkadan itişli veya dört çeker olarak ayarlayabiliyor. Sürüş hissini değiştiriyor ve otomobile istenen en iyi sürüş postürünü sağlıyor. Sistem her aksta optimum tahrik gücü dağılımını gerçekleştirerek sürücünün maksimumu almasına imkan tanıyor.
Bununla birlikte elektronik bağlantıya sahip direksiyonun direksiyon şaftıyla mekanik bir bağlantısı olmaması da sürüş hissini daha ileri taşıyor ve yoldaki titreşimlerin önüne geçiyor. Sürücü gelişmiş teknolojiler ve daha yüksek hassasiyetle her koşulda daha heyecan verici bir sürüş kalitesi elde ediyor. L F Z Electrified dört bin sekiz yüz seksen milimetre uzunluğa, bin dokuz yüz altmış milimetre genişliğe ve bin altı yüz milimetre yüksekliğe sahip. altı yüz kilometre menzil sunan aracın batarya kapasitesi ise doksan kilowatt saat. dört yüz kilowatt güce ve yedi yüz Newton metre torka sahip L F Z Electrified sıfır yüz hızlanmasını üç saniyede tamamlıyor. L F Z Electrified konsepti aynı zamanda Lexus tasarımının nasıl evrimleşeceğinin de ipuçlarını veriyor. Düşük bir burun ve yükselen arka kısımla birlikte akıcı bir tasarım ortaya konurken elektrikli aracın eşsiz karakteristiği vurgulanıyor. Daha büyük boyutlara sahip jantlar aracın dış bölümlerine konumlandırılarak ağırlık merkezi alçaltılıyor ve aracın yolda geniş bir duruşa sahip olmasını sağlıyor. Tasarımcılar aynı zamanda Lexus'un ikonik ön panjur tasarımı olan Spindle tasarımını geliştirerek tüm gövdeye aktardı ve aracın daha etkileyici görünmesini sağladı. Aracın arka bölümünde sade yatay tasarım detayları jantlarla birlikte güçlü bir görünüm elde edilmesini sağlıyor. İnce yatay arka ışıklandırma kombinasyonu yeni nesil Lexus tasarımını temsil eden yeni Lexus logosunu içeriyor. Lexus L F Z Electrified'ın kabini Japonca'da dizgin anlamına gelen Tazuna kelimesinden ilham alınarak tasarlandı. Bu yeni tasarım konsepti markanın insan odaklı yaklaşımını daha yüksek seviyeye taşıyor. Buna göre dizginle iletişim kurulan at ve binicinin kurduğu ilişkiden esinlenen Lexus, bu araçta ise kesintisiz etkileşimin direksiyondaki yakın koordinasyona sahip düğmeler ve ön cama yansıtmalı göstergelerle gerçekleştirilmesini sağlıyor. Sürücü gözünü yoldan ayırmadan aracın fonksiyonlarına ve özelliklerine erişebiliyor. Aracın kalbinde yer alan kokpitte ise gösterge paneli ve diğer unsurlar yolculara göre biraz daha alçak olarak konumlandırılıyor. Bu da her detayın dikkatlice düşünüldüğü ferahlatıcı bir alan duygusu sunan Omotenashi misafirperverlik felsefesine bir gönderme yapıyor. Bununla birlikte tavanı saran panoramik cam tavanda ferahlık hissini arttırıyor. L F Z Electrified konseptinin yapay zeka özelliği sürücünün tercihlerini sürekli olarak öğrenerek aktif rol oynuyor ve kullanıcıya göre sürücü göstergelerini şekillendiriyor. Sesli komut iletişimi sürüşün daha kolaylaşmasını sağlıyor. Bununla birlikte sesli tanıma özelliği ise sürücünün davranışlarını, tercihlerini öğrenerek sürücüye uygun öneriler yapılmasını da sağlıyor. Sürücü deneyimini geliştirmek adına her alanda destek vererek yaşam tarzı konsiyerj hizmeti sunuyor.
Aile ve arkadaşlara özel dijital anahtar sayesinde araca fiziksel anahtar olmadan erişim sağlanabiliyor. Aracın kapılarını açma ve kilitleme gibi özellikleri akıllı telefondan yönetilebiliyor. Hizmet sağlayıcılara verilen dijital anahtar ulaşımı ile birlikte araca paket teslimatı veya araç paylaşımı da yapılabiliyor. Anahtar taşıyan biri yaklaştığında kapı kolu otomatik olarak çıkıyor. Kapılar kapı kolunun üzerindeki sensöre hafifçe dokunularak açılıp kilitlenebiliyor. Bununla birlikte araçta yer alan sensörler etraftaki araçları ve bisikletlileri algılayarak kapının açılmasını engelliyor ve araçtan inilirken yaşanabilecek kaza riskini azaltıyor. Elektrokromik camdan yapılan panoramik tavansa istenildiğinde karartılabiliyor ve tavanda gece gökyüzünü yansıtan ışıklandırmalar kullanılabiliyor. Tavanın ortasında yer alan dokunmatik panele ön ve arka yolcuların birbirleriyle iletişim kurması sağlanırken arka koltuklarda masaj ve yatma özelliği bulunuyor. Yeni nesil Mark Levinson ses sistemi ise araçta uluslararası konser kalitesi sunulmasını sağlıyor. Hoparlörlerin hassas bir şekilde kontrol edilebilmesi içerideki herkesin müzikten keyif almasına yardımcı oluyor. Gürültüyü azaltan ses yönetim özelliği dışarıdan gelen sesleri filtreliyor ve araç içerisindekilerin daha rahat sohbet etmelerini sağlıyor.